Gerekçesiyle gözaltına alınan Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat tutuklandı. İşte bu tutuklama kararı ve tutuklama kararının ardından tepkiler.
Beşiktaş Belediyesi'ne yönelik ihale yolsuzluğu iddiasıyla başlatılan soruşturma kapsamında aralarında CHP'li Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın da bulunduğu 31 kişiden 23'ü tutuklandı.
Büyük bir itibar suikastine, büyük bir kumpasa tanıklık ettik. Türkiye bugün büyük bir kumpasa tanıklık etti.
Tutuklananlar arasında Beşiktaş Belediye Başkan Yardımcısı Ali Can Abacı, Beltaş Yönetim Kurulu Başkanı Önder Gedik'le örgüt lideri olduğu öne sürülen Aziz İhsan Aktaş da bulunuyor. Soruşturmada gözaltına alınan 17 kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Organize suç işlediği söylenen iş adamı ve onun şirketleri onlarca kamu kurumundan ve çok sayıda AK Partili belediyeden de ihale almış durumda. Örneğin Isparta Belediyesi'nde aynı iş adamının ihale aldığı, örneğin İstanbul'un başka bir ilçesi Bahçelievler Belediyesi'nde çok yakın tarihte ihale aldığı, bu incelemeler gerçekleşecek mi?
Tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılanlar arasında İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Aktaş'ın kardeşi Ahmet Aktaş da bulunuyor. Suç örgütüne üye olma, ihaleye fesat karıştırma ve haksız mal edinmekle suçlanan Akpolat, kararın açıklanmasının hemen ardından sosyal medya hesabından açıklama yaptı.
Bu kumpas davası bir itibar suikastıdır. Halka hizmet kavgamız bitmedi, bitmeyecek. Hak, hukuk ve adalet için mücadele eden milyonların öfkesi sizin karanlık düzeninizi yerle bir edecek.
CHP İstanbul İl Örgütü ve çok sayıda yurttaş soğuk hava ve geç saate karşın Akpolat'ın tutuklanmasının ardından Beşiktaş Belediyesi önünde toplandı.
Cumhuriyet Halk Partisi bu toprakları, kadim Anadolu topraklarını önce Cumhuriyet'le tanıştırmıştır, sonra demokrasiyle tanıştırmıştır. Bugün de 101 yıllık Çınar Cumhuriyet Halk Partisi millet iradesinin yanındadır.
Akpolat'ın tutuklanmasına ilk tepkiler CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndan geldi. Özel X hesabından yaptığı paylaşımda bu kirli düzenin sahiplerinin FETÖ'nün ruhunu diri tutanların attığı çamur bize hiç bulaşmadı, bulaşmayacak. Biz milletimizle dimdik duracağız, bu kirli düzene teslim olmayacağız ifadelerini kullandı. İmamoğlu da paylaşımında kumpaslarınız bu bileği bükemeyecek, milletin demokrasi yumruğundan kurtulamayacaksınız, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz dedi.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Özgür Karabat da Akpolat'ın tutuklanmasına ayarını bozduğunuz bu kantar er geç sizi de tartacak. Rıza Akpolat'ın tutuklanması bu ülkede adaletin tabutuna çakılan son çividir diyerek tepki gösterdi. Bir başka CHP Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen de sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bugün vicdanı ve hukuku ayaklar altına alanlar bu kararlarını hiç unutmasın ifadesini kullandı. CHP Grup Başkan Vekilleri Gökhan Günaydın, Ali Mahir Başarır ve Murat Emir de yine X hesaplarından yaptıkları paylaşımla Akpolat'ın tutuklanmasına tepki gösterdi. Dikkat çeken başka bir tepki ise MHP Genel Başkan Yardımcısı Feti Yıldız'dan geldi. Yıldız mahkemelere seslenerek kararları delillerle gerekçelendirerek somutlaştırmak zorundalar dedi.
Tutuklamanın ilk şartı şüpheli veya sanık hakkında kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösteren somut delillerin bulunması ve orantılı olması gerekir. Mahkemeler gösterdikleri gerekçelerle vermiş oldukları kararları hukuki ve maddi açıdan somutlaştırmak zorundadır. Gerekçe, akıl, mantık ve vicdanların tatminini hedefler, hükmü insanileştiren, bağımsızlaştıran, saygıdeğer yapan gerekçedir.
CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik sabah saatlerinde Beşiktaş Belediyesi önünde açıklama yaparak hukuk mücadelesini sürdüreceklerinin mesajını verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu haksızlık karşısında, bu hukuksuzluk karşısında, bu siyasi kumpas karşısında hem hukuki olarak hem siyasi olarak en üst seviyede mücadelemizi gerçekleştireceğiz.
En üst düzeyde mücadele daha sonra, yani bugün toplanan İstanbul İl Binası'nda toplanan CHP MYK'sının ardından CHP Genel Başkanı Özgür Özel tarafından ifade edildi. Onu aktaracağız şimdi ama İçişleri Bakanlığı da Rıza Akpolat'ın görevden alındığını ana haber bültenine girmeden hemen önce duyurdu. Ve o duyuru işte ekranlarınızda İstanbul İli Beşiktaş İlçe Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın işte bilmem kaç sayılı dosyasında rüşvet ve suç örgütüne üye olmak suçlarından soruşturma yürütüldüğü ve bu soruşturma İstanbul 6. Sulh Ceza Hakimliği'nin 17 Ocak 2025 tarihli 2025-34 sorgu numaralı kararıyla tutuklanması üzerine geçici bir tedbir olarak İçişleri Bakanlığı'nca görevinden uzaklaştırılmıştır. Şimdi normal şartlar altında bu bir terör soruşturması olmadığı için bu görevden uzaklaştırmanın ardından Beşiktaş Belediyesi'nin meclisinin toplanıp bir vekil seçmesi gerekiyor. Herhalde öyle olacaktır. Bilemiyoruz. AKP bu. Ne yapar ne yapar?
<laughs> Ne yapar ne yapmaz yani hiçbir şey bilemiyoruz. Dolayısıyla yani hukuk şöyle diyor, dolayısıyla böyle olması gerekir cümlesi de artık kuramıyoruz bu memlekette. Hukukun ne dediğinin bir anlamı yok. İktidar ne istiyor, onun anlamı var. İktidar ne istiyorsa yapabiliyor, önünde herhangi bir engel yokmuş gibi görünüyor. Nitekim bugün CHP Genel Başkanı Özgür Özel artık dozu oldukça artan bu siyasi baskı, CHP'ye dönük hamleler ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Turpların büyüğü, büyükleri heybede sözlerinin ardından İstanbul İl Başkanlığı binasında yapılan MYK ardından savaş ilanını görüyoruz ve kabul ediyoruz dedi.
Olağanüstü toplantının sonucunda olağanüstü bir süreç yönetimine ihtiyaç olduğu karar alındı. En önemli karar budur. Bundan sonra kendilerine oy veren seçmene saygımızdan dolayı onlara daha ne kadar bu düşmanlıklarına karşı siyaset çerçevesi içinde ve saygı diliyle cevap verebiliriz, ondan emin değiliz. Bu süreçlerin sonunda savaş ilan edilen bir taraf ne yapıyorsa onu yapacağız. Elbette bundan sonraki süreçte Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı bileşenleri bizden gördükleri cevaptan, aldıkları yanıttan memnun olmayacaklar. 2025 yılı içinde o sandık bu milletin önüne gelecek. Bu yaptıklarının hesabını millete verecekler. Ama verdikleri kanunsuz emirlerin hesabını günü geldiğinde adalete de verecekler. Onların kanunsuz emirlerine uyanlar da bunların hesabını verecekler. Bir eylemlilik sürecinden bahsetmiyorum. Bir protesto sürecinden bahsetmiyorum. İktidarı devralma sürecinden bahsediyorum. Bundan sonra seçimlere hazırlansınlar falan demiyorum. Elbette bir seçimden sonra gidecekler. Ama iktidarı devretmeye hazırlansınlar. Bu memleket onların insafına terk edilemeyecek kadar kutsal. Bu ülkenin insanları, bu ülkenin insanlarının onurları, şerefleri, haysiyetleri bundan sonra daha fazla onların kontrolünde olacak bir yargıya emanet edilemez. Bu hafta sonu ve pazartesi salıya kadar tüm seçilmişlerimiz burada. Toplanması gereken tüm kurumlar toplanacak.
Görüşü alınması gereken herkesten görüş alınacak. Bir süreç yönetimiyle ilgili ortak ve cesur kararlar alınacak. Günü geldiğinde bilmesi gereken herkesin o kararlardan haberi olacak. Bir eylemlilik sürecinden, bir protesto sürecinden, bir mitingden, bir yürüyüşten falan değil. Bir sürecin yönetiminden ve sonunda seçim sonunda iktidarın devralmasından bahsediyorum. Daha fazla bunları oturdukları koltuklarda oturtmanın bu ülkedeki herkesin malına, canına, kişisel onuruna, ailesinin, aile babalarının, annelerin onur ve haysiyetlerine yapılacak en büyük kötülük olduğunun artık